Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir karakter açılımıyla karşınızdayım. Ee, N X P'den alışkanlık, hani kart açılımı diyeceğim neredeyse, zor çevirdim. Ee, on şurada free'miz var. Bunu açacağız. Ee, sonra da şu step yedi. Şu an step yedide beş yıldız karakter şansı yüzde sekiz. Şu Beginners Kickoff yani bir tane garanti veriyor. Ee, iki yüz elli elmas. Onu video dışında falan açarım zaten. Çok iyi bir şey vereceğini düşünmüyorum. Ama bundan bayağı güzel bir şeyler çıkarttım. Güzel karakterlerim var şu anda. Ve bir tane de beş yıldız garanti, e, summon'ımız var. Onu da açacağız. E, güzel karakterler topladım şu anda. Onları da göstereyim. Şuradan edit dersem. Şu anda, e, mesela şu karakteri yeni çıkarttım beş yıldız haline. Yani güzel bir karakter. Öyle çok ağım şahım değil ama iyi yani, idare eder. Ee, bunu geçen videoda gösterdim mi? Kenpachi vardı. Kenpachi'yi bilmiyorum gösterdim mi göstermedim mi? Sonra Kenpachi'nin bir versiyonunu daha çıkarttım. Şunu takas yöntemiyle aldım. Ya, takas gibi bir olay vardı. Oradan, e, çıkarttım. Kon diye bir karakter var. Bilmiyorum, animede hiç görmemiştim o karakteri. Ve en hoşuma giden karakter. Bunu dün şansa çıkarttım. Dün ben video çekip atsaydım o kart açılımında ya da karakter açılımında diyeyim. Kart açılımında saçma oluyor. Karakter açılımında ya bildiğim bu çıktı. Bir de şaşırdım yani. Ben bunu cidden çok istiyordum. Çok da güzel, çok güçlü bir karakter bu. Ee, bunu da yakında zaten tanıtımını falan filan yapacağım. Yükselteyim şu an yetmiş dört levelde. Bayağı karakterim oldu şu anda ya. Şu anda bakalım. on iki tane beş yıldız karakterim var. Ee, şu çıktı. Neydi bu karakterin adı? Sun Shui, Shun Sui. İlk adı da vardı bunun ama hatırlamıyorum şu anda. Bu da değişik, farklı bir formda. Yani şu anlık iyiyiz. Şu Yoruichi zaten şeyden geldi ve Renji'de. Diğer Kenpachi'yi de çıkarttım. Şu an iyiyiz. Summon, Summon'a geçelim. Valla oyunda şu an iyi bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum. Toplam on iki tane beş yıldız karakterle başlamak iyi. Umarım bu şansımız videoda da devam eder. dört yıldız ve üzeri garanti herhalde ve step on garantiymiş. Her gün bir defa veriyor. Yani oyun size belirli oranda beş yıldız karakter veriyor. beş yıldız karakter verecek bu arada.
私はついに死神もホロウ も 超越した存在となったのだ。
Kim ki bu? Oo, Aizen'in diğer formunu da aldım. Güzel. Ulan animeyi izlemeyenler varsa öf ne spoiler yiyorlar var ya karakter tiplerinden.
だねえんだよ。
Love bana dördüncü çıkışı herhalde. üç yıldız Byakuya. Yoruichi. Ichigo.
Kenpachi'nin üç yıldız hali. Ya gerisinde pek bir şey çıkmayacak herhalde ya. Aynen. Çok bir şey çıkmadı ama bir tane beş yıldız aldık. Yani videoda bir tane beş yıldız gösterebildik. Güzel yani bu Aizen'in formu nasıl, iyi mi kötü mü tam bilmiyorum ama bir tane de böyle olsun. Yani iyidir. beş yıldız olsun da ne olursa olsun bende olmayan bir beş yıldız olsun mesela. Güzel olur. Evet, onu açtık. Şuradan tekli olarak altı tane açabileceğim galiba. yedinciyi açamıyorum. Çok az bir elmasım kalıyor. Onda muhtemelen artık üç elmasla bir maç oynasak gelir zaten. Onu da o şekilde açarız. dört yıldız.
す、すみ ません。
Bunda da şey olayı var. Hanataro bu arada karakter.
プレゼントってよくわから なくて。
Ee, hani N X B'de ışıklar sönüp bir üst versiyonu falan filan veriyordu. Bunda da e, Orihime miydi o kızın adı? O çıkıyor ya da başka bir karakter çıkıyor. beş yıldıza dönme olasılığı oluyor dört yıldızdan. Bir iki defa başıma geldi. Hatta iki defa geldi. Çok güzel bir şey o da. Farklı bir karakter geliyor. Bir e, yetenek gösteriyor falan. Tak değişiyor. Bayağı iyi bir şey yani. Yapmaları iyi olmuş. Heyecan katıyor biraz. üç yıldız. Geçelim. üç yıldız önemsemiyorum. Yoruichi. Zaten bu oyunda genelde beş yıldızları önemseyeceksiniz. üç ve dört yıldızlar öyle işte karakter geliştirmek için parçacık olarak görebilirsiniz. Dediğim gibi en yakın vakitte rehberlerini çekeceğim. Dediğim gibi bu oyun hakkında çok bir rehber yok. Ben bari rehberi olayım diyorum. Ya ilk videonun izlenmesi de o kadar kötü değildi yani. B B C için yüz otuz görüntülenme ben iyi yani başlangıç olarak. Yavaş yavaş artar diye düşünüyorum artık. Evet, son dört diyelim. Çünkü bir maçta atarız, üç elmas da oradan toplasak açarız dördüncüyü. Bir tane beş yıldız alabilirsem buradan güzel olur. üçten devam ediyor şu anlık. Momo. Animeyi izlediğim vakitlerde hepsinin böyle ismini, soy ismini hepsini hatırlıyordum ama şu an çok zor hatırlamam. Belirli karakterleri hatırlıyorum ama dört yıldız.
案ずるな。貴様の分は義理だ。
Soifon. Soifon'un hizmetçi kostümlü hali. Değişik yani, bir de böyle kostümlü halleri var. Bunları dört yıldızda falan filan geliyor. Bunları beş yıldız yapabiliyoruz mu ya da altı yıldız yapabiliyoruz mu hiçbir fikrim yok. O yüzden o tarz, e, kostümlü karakterleri satmak yerine tutuyorum ben elimde. Belki dönüştürebilirim diye. Belli olmaz. Belki öyle bir şey vardır.
dört yine dört. Hadi bir efekt.
行くぜ、ザビマル。
Renji. Zabimaru deyince zaten anlaşılıyor direkt. O oldu. Şuradan beş yıldızlıyı da açalım. Çok bekletmeyelim. Ee, bir sonrakinde de şey yaparız. üç elmasımız kalmış. Onu da savaşır kazanırız. Evet, beş yıldızlı bir karakterimiz daha gelecek. Acaba ne gelecek? Çok merak ediyorum şu anda. üç mü? Sen ciddi misin? beş yıldız vermiyor muydu bu? Allah Allah. Yani normal ticket'mış bu. Kusura bakmayın gençler. Oyunda çok bilmediğim için. Dedim böyle elmas rengi falan olunca dedim herhalde beş yıldız verecek. Öyle kaldım. Dur bakayım gift box'ımızda ne vermişler. Onların hepsini alayım. üç elmas versene ya. üç elmas vermeyecek. Bir maç atacağız. Hem karakteri göstermiş olurum hem. Şu yeni çıkarttığım Ichigo ile savaşırım. Aslında Aizen'i de deneyebilirdik. Ama onları artık sonraki videolarda tek tek atarız. Bildiğin yani N X B'deki gibi karakter tanıtım videoları yapacağım ben bunda. Böyle alacağım karakteri, savaşacağım falan. Yeteneklerinden bahsedeceğim. Ama onun için biraz oyunu araştırmam lazım. Yani belirli oranda bazı şeyleri biliyorum ama öyle dört yıllık oyun benden kat kat daha fazla bilen kişiler vardır. Ya bu Kenpachi çok güzel ya. Hem efektleri hem şeyleri. İkinci yeteneği de böyle etrafına sürekli bir hortum dönüyor. Ve düz vuruşları çok güzel Kenpachi'nin. Hop. Ichigo'muza geçelim. Ichigo'nun okçu versiyonu bu. Bu şekilde oynuyorsunuz. Yeteneklerini de göstereyim. Bildiğin okçu işte. Ama ne bileyim hani savaşması çok güzel oluyor. Özellikle güçlü yerlerde. Buralarda çok önemli değil de. Şöyle bekleyeceğim biraz. Ultim atayım.
俺の中の力の全部、これでてめえを倒す。行くぜ。
Hop. Bu da mangadan uyarlanmış bir karakterdi herhalde. Çünkü benim izlediğim animede böyle bir karakter versiyonu yoktu. Hatta ben e, buradan spoiler yiyerek de ben hala izliyordum o sıra. Ulan ne zaman dönüşecek, dönüşecek, dönüşecek diye beklerken bir baktım, aa, anime bitmiş. Yani öyle spoiler yedim diye de çok da şey yapmayın. Çoğu şeyi şeyden gitmiyor yani. Aynı şekilde ilerlemiyor. Farklı farklı evrenleri falan filan da koymuşlar.
O yüzden çok spoiler yiyeceğinizi düşünmüyorum oynarsanız. Ama tavsiyem animeyi komple izleyin, bitirin, o şekilde, e, oynayın. Yine bir üç yıldız. Çıkaramadık ya. Bir dört, dört çıkarttık da beş çıkartamadık. Bu karakterin adı Sajin değildi ya. Komamaru muydu? Kamamaru muydu? Neydi? Öyle bir şey olması lazım ya. Karakterlerin adı biraz değişik. Direkt soyad kullanıyorlar herhalde. Evet gençler. Ee, şuradan edit kısmından bir de şu yeni çıkarttığımız karakteri göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Ben de merak ettim yeni çıkarttığım karakteri. Bu arada güzel de fake yedik. Ben bekliyorum şey falan. Ee, Yoruichi'yi kullanmadım. Bir level. Şuradan Aizen'i de kullanayım. Kullanmadığım başka bir level var mı? Yok ama şu karakteri kontrol edebilirim. Aizen'e bir level basayım. Siz de görmüş olursunuz levelin nasıl basıldığını. Karakteri tıkladım. Şuradan Soul Tree'ye tıklayacağım. Sağ üstte X P kısmı var. Buradan direkt level basabiliyorsunuz. Savaşarak da levelini kastırabiliyorsunuz. on yedi level yeterli. Ben şöyle biraz daha basayım da. Şimdi dayak yemeyelim normal şeyden. kırk küsür seviyelerde olacaklar çünkü. Tam kırk sekiz level. Bu X P kristallerini de özel eventlerle falan filan kasabiliyorsunuz. Ben kasıyorum ara sıra. Şuradan quest'e girelim. Story. Aizen Sama'mızın o formunu bir görelim bakalım neymiş. Geçeceksin mi diğer tarafa? Hı. Ya öyle çok güzel bir karakter olacağını düşünmüyorum ya nedense. Öyle hissediyorum. Umarım güzeldir. Kullanmak isterim çünkü çıkarttığım karakteri. Ama dediğim gibi oyunda çok karakter var. Hangisi güzel, hangisi değil, hangisi ne işe yarıyor şu an bilmiyorum. İşte çok karakter olmasının da böyle bir dezavantajı var. Hani dört yıl öncesinde oynamaya başlasaydım şu an her karakterin ne yaptığını hepsini biliyor olurdum. Evet, bakalım.
始めようか。甘いな。
Hmm, değişik. Ama çok beğendiğimi söyleyemem şu anlık.
絶望す。
Güzel. Alan hasarı var.
甘いな。
Yani idare eder şu anlık. Hani çok bir ağım şahım bir şey yok ama şu diğer karakteri de göstereyim. Bu karakter çok güzel ya. Bunu takasla aldım ben. Şeyleri anımsatıyor bana. Şu hani eski Amerikan güreşlerindeki sahneye atlayan böyle bir alt yapamadıp <laughs> dayak yiyenler falan vardı böyle kostümlü. Onlar geliyor aklıma nedense. Evet, Aizen'e gelelim. Ultisine basalım bakalım. Oo, tek atamadık. Bir daha basacağım. Yani güzel. Ultisi güzelmiş. Ama yeteneklerini o kadar şey yapamadım. Beğenemedim. Karakterlerimiz de hemen level aldı zaten. Evet gençler, e, bu videoluk buraya kadardı. Yani güzel bir tane beş yıldızı çıkarttık. beş yıldız karakter şeyi tıktığımız var dedik. Orada bir trolledik. Gerçi trollemedim direkt. Ben de yanlış biliyormuşum. Onun için kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.